Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grifo. Oha. Oğlum o kadar değerli kutu muydu bu kutular? Arkadaşlar size elmas kutu geldiyse fişek gibi dans edebilirsiniz. Çünkü çok iyi şeyler veriyor. Grifon veriyor oğlum. Grifon veriyor. Çok iyi. Devam et. Bu kadar mı kanka? Bak şimdi bak. Oğlum hilesiz adamların 1500 tane health'ı var. Benim health'ım şimdiden bitti. Bu arada hileli oyun nasıl yapılır videosu çektim. Ses kontrol, ses geliyor mu? Geliyor mu lan ses? Tamam, gelmiyorsa şu an geliyordur. Oğlum sen ne beceriyorsun lan? Aralarında kaydıyorsun işte ya. Öl. Oğlum öl öl. Hadi öl. Öl. Oğlum adamı öyle mi çalıştırdık ya? Tam öldü bizi. Tam öleceğini şöyle şak. Şak. Bunlar sanki bizim adamı öldürebilecek. Öldürüyor lan. Öldü. Öldü. Kılıççı için F. Yorumlara F yazsın. Yorumlarda en fazla 3 yorum görmek istiyorum. Oğlum 56 tane aboneyiz. Onun yorumlarda sadece 1-2 tane yorum var. Hiç öyle istemiyorum ya. Biz böyle onsuz 40. geceye kadar yükseliriz demeyin. Birinci geceden kaybederiz. <laughs> Abi bunların hepsi ne kadar yakışıklı. Oğlum gece 11'deyiz lan. Bakayım. Bakayım hava nasıl. Ha batıyor tam. Batıyor batıyor. Gidin. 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 Kış kış kış. Güneş doğacak birazdan. Güneşin doğumunu izliyoruz. Bakın burada. İniyor. Evet gittiler. 52. Rekor.
Bence vuruş puanı olsun birazcık. Ya zaten her türlü her gecede dayanırız oğlum, bu ne? Hatta birazcık daha eliti getirelim. Çünkü biz West Wing'liyiz. Her yapışımda 3 geliyor mu? 2 geliyor, tamam. Ah be, olmuyormuş. Böyle böyle yaparsak olmuyor. Oo. 100 bilmem kaç. Çok işe yarar olacak. Oğlum bu eliti kullanmak çok kolay olacak oğlum. Ben sadece bunu 100. gecede falan kullanırım. Çünkü zor olacak oğlum. Abidik gubidik iyi bu. Yine mi zombi baskın açacaklar? Yok. 35. gecede görmeniz lazım da. Grifon'u bile öldürüyor. 35. gecede yani benim en iyi gecemde Grifon'u bile öldürüyorlar. O kadar yani. Pist, oğlum. Köpek. Gel buraya. Burada da bizim kedi var. Miyavlıyor. Ya her yere tırmalama ya. Ya oğlum orası tırmalama tahtası değil, yok zombi baskınıymış. Çok kolay bir bitireceğiz bunu. Oğlum. Hepsini yok edeceğiz derken o sırada bizim ön. Oğlum okçu. Oğlum yaklaşamıyorlar bile lan. Okçular. Bunlar yargı dağıtmaya başlayınca bu da çok çıktı. Ya aslında Stick War Saga'daki oğlum. Ya Legacy hiç gelişmiyor ki. Direkt yeni oyunlar çıkıyor. Öf, çok sıkıcı. Ama birazcık güncellenmiş, evet güncellenmiş. Mesela Hacker Exe falan geldi. Onlar yani pek var mıydı bilmiyorum. Insane'de bakarız. Insane'le alaka derken. Ha zaten gidiyor Allah, gidecek gidecek. Giderler şimdi. Giderler, evet gittiler. Bir güneş doğdu. Sonsuz. Hangi modun chest geldi ki? Kostümler. Chestler. Hep wooden düşmüş, tamam. Oğlum bu ne ya? Sadece zombi veriyorsunuz.
Beyler size elmas şey gelirse işte olduğunuz yerden parti verebilirsiniz. Çünkü Grifon gelme şansı var. Kayraydır falan filan hepsi gelebilir. Yönetim puanlarını bozdu değil mi? Kale okçusunu fullleyelim. Kalkanı full olması lazım. Kalkan full. Bakalım ne zaman gelecektir. Yeni bir şey gelecek kesin. Ya da bizim orada yargı dağılmaya başladı. Bakın. Ya bu da zombi baskını olmasın ya. Çok sıkıcı oluyor. Videodan sıkılanlar yani bu sonsuz ölüler bölümünü çekmesin diyenler. Eyvah. Bittik. Oğlum 6, 7, 8. 8 tane atlı zombi mi? Biz bittik kanka. Oğlum atlı zombi geliyorsa biz sıçtık. Yani diyemeyecektim çünkü oğlum kaybedebiliriz yani böyle. Bayağı bir eleman lazım şu an. Şu an anlıyorum. Kırbaç nerede lan? Kırbaçla vur dayıları. Tam kırbaçla vuruyorlar. Şu an bizim orada kırbaçlıyorlar adamları. Daha hızlı gelmesi için dayıların. Bence bu kırbaç bu işe yarıyor. <laughs> Aşırı canice. Lan. Bizimki de şu an ciyak ciyak ciyaklıyor. Oğlum gitsene kanka. Bizim dayanmamız lazım. Kediyi görmeniz lazım şu an. Çığlıklar gibi boğuluyor oğlum. Şu gece de bitsin de videoyu bitireyim. Tamam. Lan oğlum şu gece de bitsin. Uzun geceymiş be. Oh be. Git, git, kazan şu geceyi. Tamam. Görüşürüz. Acil durum var.